1947 yılının Temmuz ayında Amerika'da Roswell kasabasında kimliği belirlenemeyen bir uzay aracı düşer. İlk açıklamalar bunun bir ufo olduğu yönünde olsa da yetkililer daha sonra bunun bir meteoroloji balonu olduğunu söylemişlerdir. Eski bir 51. bölge çalışanının söylediğine göre düşen araçtan 4 ceset ve bir canlı ortaya çıkmıştır. Uzaylıların boyları 1.20 civarında, 25 kilo, beyaz gümüş tenli, geniş siyah gözlü, 3 santim dudaklı, 4 uzun parmaklı ve eklemsiz vücutları yok gibiydi. Ayrıca gümüş renk kıyafet giyiyor, bu kıyafetler ince ama demir kadar sertti. Derileri çok ince ve kolay kırılabilen cinsteydi. Kurtulan uzaylı ise onun dış görünüşü de ölen 4 uzaylıya benzese de cinsel organı yoktu. Ayrıca bu uzaylı bir form değil, biyolojik olarak üretilmiş hücresel yapısı olmayan, iç organı ya da hayatta kalma, yeme, içme gibi duyumları olmayan bir varlıktı. Bu olaydan bir süre sonra Amerikalı üst düzey yetkililer ile uzaylılar arasında bir anlaşma imzalandı. Buna göre Amerikalılar ve griler, Dülce üssü verilen tüm Amerika'yı tünellerle birbirine bağlayan dev bir yeraltı üssü kuracaktır. Ve burada Amerika'nın yönetiminin altında griler deneyimlerini yapacaklar ve Amerika'ya rapor vereceklerdir. Griler, Amerika Birleşik Devletleri kontrolü altında vatandaşlarının kaçırılmalarına izin veriyor, grilerin melez insan gri yaratmalarına izin veriyordu. Sebep olarak bu deneylerin insan biyolojisine zarar verdiğini söylüyordu. Lakin griler kaçırılan insanlar ile ilgili yetersiz bilgi verince iki ırk arasında ipler gerilir. Ama her şey Serpo projesi için verilen küçük fedakarlıklardır. Serpo projesine göre 10 yıllığına grilerin gezegenlerinden 10 uzaylı bilim grisi oraya gelecek, 10 bilim insanı oraya gidecekti. Bu olayda birçok bilim insanı ölmüştü. Grili yetkililer bu ölümlerin ortama alışamama sebebi olduğunu söylemişlerdi. Lakin kadın pilot şu sözü söylemişti. Küçük ve sinsilerdi. Onları dünyada bu derece güvenilir kılan şey burada rehin olmalarıdır. General Ramsey, Alman Vril, Maria Orsic, Serpo projesi hakkında birçok şey biliyordu. Ancak içerideki kişiler buna Proje 33 diyordu. 70'lerin sonlarında 10 kişilik Amerika Birleşik Devletleri'nin özel ekip, dünya dışı varlıkların gezegenini ziyaret etmek için gönderilmişti. Planlanan 10 senelik uzayda kalma olayı, Amerika Birleşik Devletleri ile uzaylılar arasında değişim programının bir parçasıydı.
Serpo projesi aynı zamanda içerideki kişiler tarafından Kristal Şövalye Projesi olarak da biliniyordu. Proje Savunma İstihbarat Birliği, Hava Kuvvetleri, CIA ve NASA tarafından planlanmış ve finanse edilmişti. Baş ofisleri Edwards Hava Kuvvetleri üssünde yer alıyordu. Uzaylıların teknolojisi sayesinde 10 ekip üyesi geleceğe çekilebildi ve başka bir boyuta girebildi. Modern zamanda Serpo projesi esasında geçmişe ışınlanmaydı ama kaza eseri meydana gelmişti. Orijinal Serpo ekibi 10 kişiden oluşuyordu ve 9 erkek bir kadın meydana geliyordu. Kadın üyenin hamile olduğu anlaşılınca sadece 9 erkek yıldız geçidine gitti. Bu üyeler bizim galaksimize 3 yıldız sistemi uzaklıkta olan bir diyara geleceğe ışınlandılar. Asıl plan Zeta gezegenine gitmekti. Fakat yıldız geçidi onları bilinmeyen bir sebepten ötürü başka bir yere gönderdi. Yıldız geçidinin verileri dünya gezegenine benzer bir atmosferi ve iklimi olan 7 farklı gezegen olduğunu gösteriyordu. Bu erkek üyelerin yolculuk ettiği gemi Zeta yani grilerin gezegenine gitmek üzere yapılmıştı. Ne yazık ki Zeta yıldız sistemine gidemediler ve yolculuk orada esir kalıp yiyecek ve diğer ihtiyaçları bittiği için 3 erkek üyenin ölümüyle sonuçlandı. Bu korkunç kaza eğer Zetalı grilerin teklif ettiği gibi grili bir pilot kullanmış olsaydı proje başarılı olabilirdi. Ancak Amerikan ordusu uzaylılara tam olarak güvenmediklerinden bu teklifi reddettiler ve Alaska'daki gizli bir üsse 12 ay boyunca gri uzay gemileriyle ilgili eğitilmiş iki insan pilotu gönderdiler. Hamile kadının ekipten çıkarılmasının ana sebebi başka bir gezegende ve başka bir zaman diliminde doğum yapması halinde çocuğun kendisinden çok yaşlı olabileceği ve bilim insanlarının bunun gibi bir olay ile henüz baş edemeyecek olmalarıydı. Burada çalışan bir bilim insanı bir başka sistemde değişik koşullar, değişik fizik kuralları altında çocuğun doğması sadece dünyadaki doğmuş bebekleri etkiler, yetişkinleri etkilemez demiştir. Gizli raporlara göre dünya ile ekip arasında 3 dünya yılı boyunca hiçbir haber alınamadı. Bir gri uzaylı askeri bilim insanlarından birinin oraya varmalarının sadece 10 dakika sürdüğünü söylemişti. Doktor Carl Sagan Zeta'ya gitmek üzere yeni bir teklifte bulundu. Kendisi yıllardır uzaylılarla temas halindeydi. Doktor Carl Sagan, Proje Serpo seferinden haberdardı ve Hollywood'da Jodie Foster'in rol aldığı bir film haline gelen Temas adlı kitabında bunu belirtmişti. Bu arada Zetalı pilotun adı Remu'ydu. Tekrar yıldız geçidinin içinden geçtiler. Fakat bu kez de geriye dünya üzerinde bir bölgeye veya farklı bir boyuta ışınlandılar. Bu noktada Carl Sagan Amerikan ordusuna bu projeden bahsetti ve gelecekteki iki seferinde başarısızlıkla sonuçlanması üzerine bu projenin Zetalılar tarafından insan ırkına karşı nasıl kullanabileceğini anlattı.